Dostlar hepinize selamlar, saygılar. Kanalımıza hoş geldiniz. Evet, Borsa İstanbul'dan haberlerimiz devam ediyor. Sevgili dostlar, e, endeks bugün haftanın ikinci açılış günü ve dört on itibariyle baktığınız zaman yüzde sıfır nokta sıfır beş negatiflik söz konusu. Paralel seyrediyor ama ne pozitif de olamadık henüz daha. E, dolar ve euro'da da hafif bir yukarıya doğru yükseliş var. Altında keza öyle. Ama endeks her an pozitif olabilir, pozitife de geçebilir arkadaşlar. Saat sıfır dokuz üçte bir kamu aydınlatma platformu haberi var. Buna gelmek istiyorum şimdi. Hatırlatmak da istiyorum. Lütfen kanalımıza abone olmadıysanız abone olup bildirim zilini açmayı unutmayınız. Ee, yani bir YouTube gelirleri karşısında yapılan bir iş değil bu, bir alışkanlık ama abone sayımızın artmasını bekliyoruz arkadaşlar. Lütfen bu konuda yardımlarınızı esirgemeyiniz. Evet, Borsa İstanbul'da önemli şirketlerden birisi olmaya aday Altınay Savunma Teknolojileri Anonim Şirketi yeni iş ilişkisini bildirdi arkadaşlar. Ee, bugün sanırım dokuz onu geçmiş de olabilir. on gündür tavan giden, dokuz on gündür tavan giden açıldığından beri, Borsa İstanbul'da işlem görmeye başladığından beri ve son zamanlardaki halka arz hisseler içerisinde halka biraz daha kazancı olan, halka arz olmuş ve bu yönüyle yatırım yapan, halka arzlardan para kazanma amacıyla yatırım yapan yatırımcıları sevindiren bir hisse. Bugün de yüzde on pozitif, şu anda tavan altı lira seksen beş kuruşluk pozitiflik var. yetmiş beş nokta otuz beş Türk lirasında arkadaşlar. otuz beş lira yirmi kuruştan halka arz olmuştu. yüzde yüzün üzerinde bir şu anda yukarıda ve tavanda da hala hisseler var. Ama tabi tavanda hisseler e, ölçüde değil artık çok fazla, onu da söylemekte fayda var. Ama Altınay için birkaç gün daha bu tavan serisi devam edebilir. Çünkü savunma sanayisindeki bütün şirketler bu şekilde yükseliyor ve güçlü duruyorlar. Evet, yeni alınan bir de sipariş var bugün arkadaşlar Altınay cephesinde. Bu da önemli şirket açısından baktığınızda. Güncelleme, düzeltmeye de ertelenmiş bir açıklama değil bu. E, olumlu olması beklenen bir anlaşmaymış ve şirketimiz zırhlı kara araçlarına yönelik yardımcı alt sistemlerin üretimi kapsamında dört milyon dokuz yüz elli bin Amerikan doları artı K D V tutarında sözleşme imzalamıştır. Bu vesileyle şirketimizin bir Ocak, Ocak iki bin yirmi dört tarihinden itibaren olduğu, imzalamış olduğu yeni sözleşme tutarı on altı milyon Amerikan doları artı K D V'ye ulaştığını kamuoyunun bilgisine sunarız deniliyor. Benim hatırladığım kadarıyla bu dört milyon dokuz yüz elli bin Amerikan doları tutarındaki anlaşma Altınay Savunma'nın belki de ilk iş anlaşması olabilir, kamu aydınlatma platformuna bildirdiği. Ama bu şekilde devam ettiği sürece de şirket zaten e, Şu anda yatırımcılardan da büyük rağbet görüyor. Daha da ileriye gidebilecek bir hisse gibi gözüküyor. Yani ben tamamen şahsi düşüncem, fikrim. Katılıyorum halka arzlara hala devam. Ve bu şirkete satmam yani bu. Zaten on bir lot ne vermişti. Başka da almadım. Yani o öyle devam eder artık. Bedelli yani on yıl bile satmayabilirim. Zaten ne kadar yatırım yaptık ki buna yani. Bu yönüyle önemlidir. E, kalmaları ve bedellerle hisse çoğaltarak daha farklı konumlara gelebilir uzun yatırımda ve Borsa İstanbul'da kazanmak istiyorsanız zaten uzun vade düşünmeniz gerekiyor arkadaşlar. Evet, tekrar hatırlatalım. Lütfen kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayınız. Yorumlarınız, beğenileriniz çok çok önemli. Katıl ve teşekkür butonlarımız aktif. Oralardan da bize destek olabilirsiniz. Ve de arkadaşlar buradaki bilgileri yatırım tavsiyesi olarak almayınız. Selamlar, saygılar hepinize.